Ey Rabbim! Dünya ve ahirette karşılaşacağım her bir korku için La ilahe illallah. Her bir nimet için elhamdülillah. Hayret verici her şey için Sübhanallah'ı, her bir günah için Estağfirullah. Her darlık için Hasbiyallah'ı, her sevinç ve varlık için maşallah. Her musibet için inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her bir kaza ve kader için tevekkeltü alallahi söylemeyi ve teslim olmayı nasip eyle bize. Amin ecmain. İşçiye ücretini alnının teri kurumadan veriniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin, amin, amin. İşimi, niyetimi, yolumu ve yarınımı hayırlı kıl Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, şu an hastanelerde hasta olan, hasta olup da bizlerden dua bekleyen tüm hasta kardeşlerimize Şafi isminle şifa nasip et. Ve onlara bir daha hastalık nasip etme. Bizleri de zor hastalıklarla imtihan etme. Amin. Rabbim dualı bir hayat yaşayan, duasını hayatına taşıyan, başkalarının duasını alan ve duası kabul olan kullarından eylesin inşallah. Ki sen bir ezanla geldin, bir salayla çekip gideceksin ey insanoğlu. Neyin derdindesin? Seni ölüme de götürse doğruluktan sakın ayrılma. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Allah'ım dostum da düşmanım da benim için ne istiyorsa benden önce onlara nasip et. Amin, amin, amin.
Hazreti Ömer radıyallahu anh sabah kalktığında şöyle dermiş: Allah'ım bizi bu sabah taksim edeceğin her hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten ve koruyacağın fitneden en çok nasiplenen kullarından kıl. Amin, amin, amin. Ne var ne yok dediler. Yoktan var eden, var ettiğini yar eden Allah var. Gam yok dedi. Allah'ım beni lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme. Amin. Allah yarın yanımızda olmayacak insanı bugün karşımıza çıkarmasın inşallah. Allah'ım şu an kimin nerede çaresiz bir derdi varsa sen çare ol. Allah'ım bugünümü, yarınımı hayırlı eyle, dert verip derman aratma. Amin, amin, amin. Allah'ım bana öyle bir kapı aç ki, kapanan bütün kapılar şükrüm olsun. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak olarak en güzel olanıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sabır ağır bir imtihandır. Ama unutma ki hüküm de kesindir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bizi aldatan bizden değildir. Allah'ım güzel haberler veren, güzel şeylerden bahseden ve bizi hayırlara sevk eden güzel insanları dünyamıza misafir et. Amin. Allah bir kapıyı kaparsa bin kapıyı açar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım bana peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzere yaşamayı ve onun dini üzere sana kavuşmayı nasip et. Amin. Selamun aleyküm. Allah'ın kullarına selam vermen sadakadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ne güzel dua. Rabbim bizi hayra anahtar, şerre kilit eyle. Ey güzel Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler içinse ellerimi sana açtım. Cümlemize yardım eyle. Amin, amin, amin. Allah'ım bizleri yoklukla, sıkıntıyla, hastalıklarla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Amin. Ey Rabbim, üzerimize yağan imtihanlardan hakkıyla çıkmayı nasip eyle. Ey Rabbim, beni, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Ey rahmetiyle bütün varlığı, bütün kainatı, bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'ımız! Sen her şeye kadirsin, bizlere hidayet nasip eyle. Amin, amin, amin. Allah'ım, bize zulmedenlerden hakkımızı sen al. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız. Hazreti Ali radıyallahu anh. En büyük cihat, zalimin karşısına çıkıp sen haksızsın demektir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. İçinde Allah korkusu olmayan insan her kötülüğü yapmaya müsaittir. Ne güzel bir dua. Rabbim seni sevene sevdir beni. Allah'ım beni ilimle konuşan, hikmetle susan kullarından eyle. Herkesin niyeti neyse eline geçecek odur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ım bizleri geçici heveslerle değil, bizim için nasip ettiğin hayırlarla sevindir. Amin. Allah yolunuzu, yüreğinizi, gönlünüzü hayırlı insanlara çıkarsın. İnşallah. Söz benim ağzımdayken, söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. Hazreti Ali radıyallahu anh. Sana tevekkül ettim, vekilim sensin. Sana iman ettim, sahibim sensin. Sana sığındım, sırdaşım sensin. Sana güvendim, velim sensin. Sana bağlandım, dostum sensin. Sana tutunuyorum bütün varlığımla. Kimsenin beni yere yıkmasına izin verme Allah'ım. Amin. Allah hepimizi iki yüzlü insanlardan korusun. Allah'ım gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eyle. Hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eyle. Ey yüceler yücesi, her derde deva, ilahi ya Mevla! Bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir, takva ile keramete kavuştur. Allah'ım, önce komşuma ver, sonra da bana. Razıyım bana kalan paydan, çoğa da, aza da. Şükürler olsun verdiğine de, aldığına da. Bir duaya yaslıyorum kalbimi. Allah'ım sen bilirsin kaderimi. Nereden yazılmışsa oradan çek kurtar yanlışa uzanan ellerimi. Allah'ım Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aline, ashabına ve ihvanına senin razı olacağın şekilde ve onun hakkını eda edecek bir surette salat ve selam et. Allah'ım zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız.
Öyle bir dua et ki günahın tövbenin büyüklüğünden ağlasın. Şeytandan yaradana sığın ki nefsin seni değil, sen nefsini yakasın. Allah'ım, bu dünyaya nasıl masum ve günahsız geldiysek, bizlere yine huzuruna masum ve günahsız dönmeyi nasip eyle. Amin, amin, amin. Allah'ım, beni arkamdan gıybet edeceklerle değil, ruhuma Fatiha okuyacaklarla muhatap et. Allah'ım, şeytana ve nefsimize kızmakla oyalanmamızı engelle. İyilik yaparak ve dua ederek bu büyük cihadımızda bizi kazançlı çıkar. Senin doğrun, benim doğrum diye bir şey yok. İnsanın doğru bildiği yanlışlar vardır. Ve insan doğru bildiği yanlışlar yüzünden hata yapandır. En doğrusunu bilen Allah'tır. Dua ve ibadet Allah ile olmaktır. Allah ile olan kimse için ölüm de, ömür de hoştur. Ey Allah'ım, beni bana nasip etmeyeceğin bir şeyin peşine düşürme. Sebepler sendendir, edep bizlerden. Etme bizi ya Rabbi edepsizlerden. Elhamdülillah, kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları açılmış demektir. Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler için ellerimi sana açtım. Allah'ım bizleri ilimle zengin kıl, hilimle zinnetlendir, takva ile mükerrem kıl. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koru. Amin, amin, amin. Ya Rabbi, bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ile zinetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletler ile şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma. Bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle.
Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildirdiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle aff ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet. Her derde deva ilahi ya Mevla. Dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara eda, ölmüşlerimize rahmet ve merhamet eyle inşallah.
Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o mübarek dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Çalışmalarımızı beğeni, yorum ve paylaşımlarla desteklerseniz, kanalımıza abone değilseniz eğer abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Selametle kalın ve lütfen çalışmalarımızı sizler de dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın.